Biz Anneler Günü gibi özel günleri kadın emeğinin değerlendirildiği alternatif günler olarak görüyoruz. 2000 üyemiz var. Kadıköy'de ikamet eden ve el sanatlarının farklı alanlarında üretim yapan. Bu kadınlar için bir ek gelir desteği de sunmuş oluyoruz bugünler sayesinde. Kadıköy Belediye'mizin desteğiyle 6-11 Mayıs tarihlerinde Feneryolu Atıksız Yaşam Pazarı içerisinde her gün farklı 20 kadın arkadaşımız standlarıyla yer alacaklar. Tüm İstanbulluları kadın emeğini desteklemek için ve annelerine en güzel hediyeleri almak için bekliyoruz.
Anneler Günü için buradayız. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Kadıköy Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyoruz bize bu imkanı sağladıkları için.
Bizleri doğuran, bizleri bugünlere getiren insanlar için güzel hediyeler olur. Bekleriz. Çıkın çıkın gelin.